Bilgisayar bana bir türlü gelmiyor. Abi dedim ya, burada dedim bir yanlışlık yaptık dedim ya. Babam Dixbal bağımlısı oldu lan. Babam da öğretmen, okuldan eve aynı anda dönüyoruz. Babam yemekten sonra babam geçiyor bilgisayara. Böyle bir dünya var mı ya? Hep de aynı oyun amına koyayım yani. Ben bu konuya nereden geldim ya? Bana bir anlat bakalım. Ben bu konuya nereden geldim? Ha, şunu diyorduk yani. Yani internet ve bilgisayar gerçekten önemli şeyler. Bu bilgisayar bokunu ben ne diyordum da buraya geldik? Ha, böyle kaldık işte, anladın mı? Arkasıyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Baba hangi kupayı lan? Babamla aynı okulda okuduk kanka. Babam, bak okulun sana standartını anlatayım. Babam normalde tarih öğretmeni. Ha, internet elinin altında da bilmem ne de, ondan sonra şuna geldik, onu anlatayım. Ondan sonra evde hep şuna gelindi. Ya elinizin altında internet var. Ya elinizin altında, ya aldım mı boku? Eve internet aldık. Aldım mı boku? Bırak da oyun oynayayım. İnternette ne bok yenir ki başka? Babamla aynı okuldaydık. Babam tarih öğretmeni. altıncı sınıfa gidiyorum. Tarih dersimize babam geliyor. Ee, o dönem öğretmen açığı mı ne vardı? Vatandaşlık dersimize de babam geliyor. Gelmeye başladı. Yani vatandaşlık dersimi de boş dersi babama vermişler. O da vatandaşlık dersime de geliyor. O yüzden böyle bir vatandaş oldum yani. İnanılmaz iyi bir vatandaş oldum. Sonra hocam, efendime söyleyeyim. Baktım müzik dersi de boş. Baktım bak ona da babam geliyor. E dedim amına koyayım yani. Bu nasıl dedim iş ya dedim ya. Babam geliyor, nasıl müzik, müzik dersini anlatayım mı sana? Ben yine iyi yapmışım oğlum. Parçalandım. otuz bir olmadan bir ton bestem var oğlum. Buraya kadar gelebilir mucize. Benim babamın benim müzik dersime gelerek beni müzik müzik dünyasından en az on sene uzaklaştırdı, sen biliyor musun? En az yedi sekiz sene uzaklaştım ben müzikten. Yani babam müzik dersime gelmeseydi belki şimdi bulunduğum yerden en az sekiz sekiz dokuz sene ilerideydim. Babam geldi, yedi sekiz sene geriledim ben müzikte. Çünkü şöyle bir müzik dersiydi yani. Babam geliyor abi müzik dersine. E şimdi adam ne yapsın abi? Müzik mi biliyor yani? Nota nota da bilmiyor ki. Her hikayesinde ben gitarı başladığımda ben de küçükken mandolin çalardım diyor. Tek hikayesi bu yani. Biz de çalardık diyor. Neyi çalardın ya? Klavye tutamıyorsun daha. Mandolin çalarmış. Rivayete göre. Neyse baba. Ee, <laughs> Age of oynarken yendim diye güç kablomu almıştı. Çağrı babam. StarCraft'ta beni yendiğinde ise ekmek almaya beni yolluyordu. Sen yine iyiymişsin.
Harbi mi söylüyorsun sen? O on numara sarar ama babayla öyle şeyler. Neyse müzik dersimize geliyor. Bak oturuyoruz ya, sıralar var böyle üçlü dörtlü sıra var. Babam derse giriyor. Müzik dersi ya, anladın mı? Oturuyor. Sağ baştan sağ baştan şarkı türkü söyletiyor. Kalk diyor. Şarkı söyle, türkü söyle. Müzik dersini babam kendisine müzik ziyafeti olarak algıladıysa artık. Geliyor geçici öğretmen yani. Saat dolduruyorlar yani hani baktığınız yerde. Sağ baştan başlıyor birisi. Çocuk da başlıyor türkü söylemeye. İlk derse geldi. Ben gülsem gülemiyorum, şey yapsam yapamıyorum falan filan. Babamla oturuyor, dinliyor yani. Detonelik bilmem nelik falan filan. Bir dahaki ders oluyor. Yine geliyor, yine sağ baştan başlatıyor. Ya amına koyayım bir yerden sonra şunu dedim. Baba yani hep aynı yerden başlatıyorsun. Hep aynı çocuk. Ders süresi boyunca üç dört çocuk geçebiliyoruz. Sonra da ders bitiyor amına koyayım. Yani biz yani orada on sene okusam ben bana sıra gelmiyor ki. Ben yani on senemi versem orada o derse yine bana sıra gelmeyecek. Çünkü kırk dakika ders. E kırk dakikada yine sağ baştan başladığın sürece hani gidebileceği sayı belli yani. on on beş kişi geçiyor geçmiyor yani. Bir orta sıraya gelemiyoruz yani, anladın mı? Her geldiğinde sağ baştan başlatıyor. Bir de bir dahaki hafta, haftada bir. Bir dahaki hafta unutuyor, yine sağ baştan başlatıyor. Hep aynı çocuğu dinliyoruz yani. İnşallah o çocuk bir türkücü şarkıcı. İşte Buray Muray olmuştur yani inşallah, anladın mı? Sınıf kaç kişi zaten oha. Ya sevimli Kesper hanımefendi. Şimdi sizin sizin gibi böyle özel sınıflar, mikro proje çocuklar değildik biz o zamanlarda. Şimdi siz böyle üç kişi, dört kişi sınıflarda aman efendime söyleyeyim bilmem ne falan filan böyle takılıyorsunuz. Biz o, o zamanlarda elli kişilik sınıf vardı, arkada üçlüyorduk amına koyayım arkayı. Mikro proje çocuk derken ha, onu ben dedim de anlamı ne? Lan Kegri'm büyü mü yapıyorum bu anıyı anla başlarken herkes daşak geçiyordu. Bu anlatmaya başladı, devamı sardı. Kanka büyü değil ya, hikaye yani, anladın mı? Yani demem o ki babamın müzik dersine gelmesi beni birazcık zedeledi yani. Ondan sonra müzikten soğuduğum için belli bir süre. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Babanla aynı okuldasın. Babam öğretmen, aynı okuldayım. İlk altıncı sınıfım yani, yeni geçmişim. Ortaokuldaydı öğretmen benim babam. Ben ilkokulda başka okuldaydım. Birinci sınıfta başka şehirdeydim. Sakarya'daydım, Hendek'te. Bilen varsa bilir. Babam öğretmen olduğu için tayin, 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 tayin durumları. Sakarya Hendek'te birinci sınıftaydım. Aa, affedersiniz sünnet oldum. İlk sünnetim. <laughs> Orada oldum ilk sünnetimi. İkinci sünnetimi de İstanbul'da olduk. <laughs> İlk sünnetim orada oldum. <clears throat> İkinci sınıfa İstanbul'a geldik bir okula. Merter'de ellinci yıl Ahmet Merter diye bir okuldaydık. İkinci sınıfım oradaydı. İkinci sınıftaki öğretmenim emekli oldu. Sınıf değişikliği yaşandı. Üçüncü sınıfa geçmiş oldum ben de böylelikle. Başka bir sınıf. Dördüncü sınıfta başka bir, bir sınıfa beni daha iyi olduğu iddia edilen başka bir öğretmene verdiler. Sanki ben daha iyi öğretmen olsa olacak. Ben daha iyi olmadıktan sonra öğretmenim daha iyi olsa ne o kadar etki edebilir ki yani. Tabii ki etki eder ama yani iş biraz da bende yani sonuçta. Ben kendime inanmıyorum ki sen beni daha iyi öğretmene versen olur yani. Ama geldik geçtik. Orası da okey. Beşinci sınıfta artık da bambaşka bir okula gittim. Yani dörde kadar. Orada iki başka sınıf, üç başka öğretmen, dört bambaşka öğretmen. Beşinci sınıf artık başka okul. Nasıl daha boktan bir ilkokul dönemi geçirtiriz diye herhalde projelendirildi bizimkiler. Dediler ki hani böyle herhalde olur. Bambaşka e, okul. Altıncı sınıfta daha da başka bir okula geçip oradan da ortaokula geçtim. Şimdi bu çocuğun gerçekten istikrarlı ve başarılı olması olabilir mi ya böyle bir şey? Ondan sonra niye üç tane dört tane okul değiştirdin, üniversite değiştirdin? Baba ben böyle alışmışım ki zaten. Ben aynı yerde olamazdım ki yani. Sorma bunu, amatör ligde üçüncü ligde top koşturan golcü gibiyim yani, anladın mı? Neyse. altıncı sınıfa geçtim. Babamın okuluna geçtim altıncı sınıfta. İlk babamın dersi, ilk ders bak ilk. Sınıfa şimdi benim sınıfı değerlendirme olayım şudur. Sınıfa bir girerim önce. Çünkü o kadar sınıf değiştirmişim ki artık biliyorum yani olayı. Sınıfa girerim önce. Şöyle bir süzerim, tamam mı? Bakarım sınıftaki güzel kız oranıyla Hanzo erkek oranını bir kıyaslamasına bir sokarım. Bir tane de böyle eli yüzü düzgün. Hani arkadaşlık olabilecek, arkadaş olabilecek ama işte efendime söyleyeyim tam böyle başrol olmayan, kendi çabasında, kendi halinde hafif başarılı, hafif ama. O kişiyi seçerim, onunla iletişim kurarım yani. Ama şeye bakarım yani, önce bir sınıfa bakarım yani. Baktım güzel kızlar falan filan var mı? Güzel, altıncı sınıf o güzel. Ha dedim güzel. Ortaokul falan filan. sekizinci sınıflar falan var. Tabii ben de babam da orada öğretmen. Bir göt kalkıklığı yaşıyorum falan böyle. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Neyse baba. Sınıfta kızlarımız var. Ben de şakamatik olduğum için o dönemlerden beri. Babam da evde çok büyük şakacıdır. O da sürekli birilerine meze yapar. Beni çok meze yapmışlığı vardır. Aile sofralarında bilmem nelerde. Ee, ben de hani oradan gördüğüm kadarıyla aynı taktikleri daha da geliştirerek devam ederim. Ee, girdim abi sınıfa. Daha ilk ders ilk gün ikinci gün falan yani. Daha böyle bir hafta anca birinci haftadır yani. Çünkü babamın ilk dersi yani. Hani haftada bir dersi var. O dersindeyim şu anda. Babam ilk defa dersime giriyor yani.
Geldi. Ben aşırı rahatım falan böyle. Babam tabii okulda başka, evde başka. Dengeleri bir bozuyor. Geldi baba. Şey yaptı işte, bir şeyler anlattı falan filan. Sonra bir şey sordu. Bu Dalaman'la alakalı bir şey sordu. Ben de büyük şakamatiyim ya. Kızlar falan böyle yan sırada falan böyle. Onlara şov yapmam lazım yani. İlk haftanın şovunu yapmam lazım. Herhangi birisinden ee, şov görmeden ilk şovu benim sunmam gerekiyor diye düşünüyorum. Ben parmak kaldırdım falan. Ama aynı böyleyim bak. Trip şu trip yani. Ya bu dallama çayı neredeydi hocam? Öğretmenim bilmem ne falan dedim. Ama gülüyor falan. Yana bakıyor falan. Arkadakiler gülüyor falan. Çak yapıyoruz falan. <laughs> Falan. Anladın mı? Aptalca bir şakayla ben böyle bir şey yaptım. Babam da durdu böyle. Geldi yanıma. Ben gülüyorum falan filan böyle. Babam yaklaştıkça ama böyle gözlerimle böyle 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 yapıyorum. Yani bir yanlışlık yapma. Evde anneme söylerim çünkü. Yapma hani burada bir sakatlık çıkmasın. Birbirimizi tanıyoruz. Hani yıllardır baba oğlu ilişkimiz var. Hani burada en azından tamam, ben şu an anlıyorum bir sıkıntılı bir durumdayız. <laughs> Benim ilk haftam ve ilk karizmatik şakam, taşağımı ortaya koydum. Hani yanlış anlamazsan babacığım. Hani göz göze bu iletişimi sağlıyorum babamla ama yavaş yavaş geliyor yani. Böyle de geliyor. Babam da okulun ağır şeyinden yani, böyle reis takılanlardan. Böyle yapıyorum falan böyle, gelme hesabı falan böyle. Yavaş yavaş geldi. Dalaman çayı mı dedi. Dallama çayı mı dedi. Ben böyle baktım falan. <laughs> Hala yanımdakiler falan böyle kık falan yapıyor. Kızlar falan kık yapıyor ama ben olayın bir sonrasını bildiğim için rezil olma durumundayım. Yok baba dedim, ne yapıyorsun? <laughs> Geldi ama. <laughs> Dibime kadar geldi, ben şimdi. Baba ne yapıyorsun? Böyle diyorum, tamam mı? Baba şuradan bak, tekniğe bak ya. Şurayı kaldırayım. Bak şurayı kaldırayım. Bak şurada böyle bir şu var ya, şu ekstra uzunlar. Şurada ekstra uzunlar var ya. Geldi. Oradan tuttu, tamam mı? Şöyle bir kaldırdı şöyle. Ananı sikeyim. Nasıl acı yani. Böyle oldu. Kulağımdan çekmiyor da oradan çekiyor. Ben babamın herhangi bir öğrenciye herhangi bir böyle bir hareket, şiddet bilmem ne yaptığını görmedim yani, anladın mı? Mümkünatı yok yani. En kötü konuşur, ders akıl verir. Hani bir yanlış yaptıysa onu anlatır ona falan filan. Direkt laps diye buraya girdi böyle.
Abi ben kalkarken he diye gülerken yandan hala kızlara bakıyorum. Hani onların psikolojisi ne durumda, ona göre ben ağlayacağım. Veya işte makaraya şey yapıp <laughs> falan yapıp böyle falan yapacağım. Kaldırdı böyle. Ben ağlamaklı bir şekilde baba ne yapıyorsun? Anneme söyleyeceğim ki. <laughs> E anneme söyleyeceğim. Akşam anneme söyleyeceğim ki ne olacak? O zaman ne olacak? Hadi burada sensin ya. Burası senin ya. Bu dünya senin ya. Amına koyayım. <laughs> Akşam ne olacak? Bunu bir düşündün mü? Annem de hani şeydir. Cevval bir kadındır yani. Anneme söyledim. Niye öyle yapıyorsun çocuğa diyor. <laughs> Yani niye öyle yapıyorsun var mı anne? Yaptı işte ya. İnanılmaz ya. Öyle bir muhabbet. İlk günden rezil rezil oldum. Sonra saldım zaten o işleri. Ondan sonra asosyal takıldım falan filan böyle. Takılıyor falan. Herkes geliyor. Ne abi? Kötüyüm <laughs> falan. Anladım. İyi de değilim yani. Kötüyüm falan. Babamla da şeyimi, seviyemi orada karar verdim yani. Öğrenci ve öğretmen seviyesini orada karar verdim. Okul kapısından çıktıktan sonra çok rahatım. Okul kapısına girdikten sonra merhaba merhaba. Selamünaleyküm aleykümselam. Bu kadar yani. Hiç ne şey yap, okuldan hatırlıyordum lan. Babam en son geldi. Bana tiyatroya bak bak sinemaya bak. Şimdi beden eğitimi dersi son iki ders. Eşofmanları giyiyorsun, bahçeye çıkıyorsun. Son iki ders ya. Bir daha üstüne giyinmeden eve gönderiyorlar. Herkes eşofmanlarını giyiyor, sınıfı terk ediyor. Tamam mı? Bizden sonra da öğrenciler geliyor. Ben de niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum. Sınıfta bir tane ayran buldum. Bütün sıralara ayran döktüm. Hissettirilmeyecek şekilde. Ve öğretmenin oturduğu sandalyede şey sandalye böyle kumaş. Ona da ayran döktüm. Oturduğu zaman şuş böyle hani diye böyle ayranlı yapışsın istedim. Nedenini gerçekten bilmiyorum bak. Allah belamı versin niye böyle bir hareket yaptım? <laughs> Nasıl bir nasıl bir boşluktaysam yani böyle bir şey yaptım. Bütün sıralarda üşenmeden amına koyayım ayranı paylaştırdım ya. Büyük ayrandı. Hepsini paylaştırdım ama nasıl çılgın atıyor. Ya biriyle yaparsın eğlenirsin amına koyayım. Kendi kendine yapıp sonucunu da göremeyeceğim. Öğrencilerle beraber derse de girmiyorum. Yani orada da olmayacağım. Niye böyle bir piçlik sevdası yani? Hastalık ya bu. <laughs> Sonra çıktım. Sınıftan en son çıkan benim. Ben çıkarken de bizim sınıfta başka bir hoca, beden eğitimi öğretmeninin de oğlu, aynı sınıftayız. Bir rekabet de söz konusu onunla da. Beni gördü falan filan da sınıfta ne olduğunu bilmiyor. Cuma son dersimiz, son iki ders. Bizden sonra öğrenciler gelecek. Neyse ben gittim abi. Pazartesi günü girdim dersi sınıfa. <clears throat> Bütün okul bizim sınıfta ama yani öyle söyleyeyim sana. Müdür gelmiş, müdür yardımcısı orada. Efendime söyleyeyim. Dersin o öğretmeni orada. Bizim sınıf öğretmenimiz orada. Benim babam orada. Babamın diğer arkadaş öğretmen orada. Öğretmen arkadaşı. Bayağı kalabalık bir teşkilat gelmişler. Dedim ne oluyor? Hani kendi kendime de onu soruyorum. Hiç aklımdan unutmuşum gitmiş ya öyle bir şey yaptığımı bile. Sonra anlattılar. Direkt şunu dediler. Böyle böyle bir olay oldu, kim yaptı? Kim yaptı? Bak ben hayatımda böyle açık seçik satışı ilk defa gördüm. Açık seçik. Yani biz de malız amına koyayım. Biz de geri zekalıyız, anlamadık zaten Türker. Arkadaşın adı Türker'di. Buradan sevgilerimi sunuyorum. O beden eğitimcinin oğlu. O da orada, o da sınıfta. Ben hiç bozuntuya vermiyorum. Kimse de görmedi. Bir Türker gördü yani. O söylerse o en son o çıktı derse belki sıkıntı. Herkese tek tek soruyorlar. Cuma günü ne yaptın? Neredeydin falan filan. Bana geldiler. Ben dedim hani simit falan yiyordum hani şey yapıyordum falan. Şey, yani uydurdum bir şey, hatırlamıyorum ne dedim şimdi. Sonra şöyle bir şey oldu. Türker elini kaldırdı. Bir de böyle el kaldırıyor. Böyle böyle. Yani ben cevaplayacağım diyor. Amına koydum. Neyi cevaplıyorsun? Şöyle kaldırırsın. İzin verirlerse git konuş. Şu ne ya? Öğretmenim, öğretmenim bu ne ya? Bildiğim bir soruda yaparsın yani. Bir de şöyle yaparsın. Lütfen. Bunu biliyorum. Bunu ben söyleyeyim. Bir daha da bana soru sormayın. Anasını sikeyim ben okulun. Dersin yani şu hareket vardır ya. Parmak kaldırma hareketi. Yani bunu biliyorum bak. Bir dahaki sorunun garantisi yok çünkü bende. Ama buna denk geldi. Bunu biliyorum. Bana izin ver de bunu söyleyeyim amına koyayım. Hani çünkü bir dahaki soru dediğim gibi yani bilemeyebilirim. O yüzden can atıyorum yani. Bunu söyleyeyim. Nasıl olsa hırs. Allah Allah! Artık yani. Saat Dudurlu abonelik göndermiş. Aboneyimse. Hoş gelmiş. Çok teşekkür ederim. Hani bunu bileyim ben çekileyim köşeme. Bir daha bana zaten üç ders bir daha söz gelmez. Neyse abi. Türkiye'nin satışa geri dönüyorum. Böyle böyle elini sallıyor. Ben bir kıllandım. Bir acaba dedim yani. Acaba mı dedim ne olur ne olmaz falan filan. Baba ee, annesi beden öğretmenimiz çağırdı Türker'i. Gel dedi. Türker aynı bu şekilde. Gitti. Pis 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 dedi. Böyle yaptı oturdu. Bak olayların bak sinemaya bak ya. Kurguya bak amına koyayım. Türker yerine oturdu. Bana döndüler. Çağrı sen ne yaptın o gün diyorlar. <laughs> Ya amına koyayım anladım ki. Türkiye'nin beni ispiyonladığını anladım. E siz nasıl anne babasınız? Ya öğretmen kimliğinizi bir yana bırakıyorum. Nasıl anne babasınız? Benim babam da orada, onun da annesi orada. İkisi birden bana Çağrı o gün neredeydin diye soruyor. Ulan sen benim babamsın ya. Ben ben belli ki bir bok yemişim. Arkasında dursana abi ya. Neyin peşindesin yani? Siz nasıl anne babasınız ya? Ya ben Türker'e kinlensem, okul çıkışında onu bıçaklasam. Onun söylediğini düşünüp ki düşündüm. Bari çaktırmadan üç beş aralardan üç beş kişiye daha sor.
Sonra bana dön. Bir tane Mithat diye bir arkadaş vardı. Ona sordu. O da böyle heyecanlandı. Mal, hani tavşana bir ışık gösterisi kalır ya böyle. Böyle kalır ya. Öyle kaldı amına koyayım. O da bir şey de söylemedi. Bir şüpheli kafamda o var. Ona ittirme çabası içerisindeyim o an. Baba Türker oturdu. Hep bana döndüler direkt. Yani beni geçmişti sıra. Tekrar bana döndüler. Ve ben anladım Türker'in beni ispiyonladığını şimdi. Ben bu çocukla üç sene daha okuyacağım. Nasıl okuyacağım? Allah Allah. Neyse. Beni tahtaya kaldılar. Direkt bana şöyle dediler. Çağrı sen gel. Mithat sen gel. Mithat da konuşamadı Kamil. Hiç alakası, alakası bile yok olayla yani. Onu gel falan filan böyle. iki üç tane yalandan kişi daha kaldırdılar. Sonra onları tek tek oturttular. Mithat'ı da oturttular. Bana, bana dediler ki Çağrı böyle bir şey yaptın mı? Niye yaptın? Dedim ki evet yaptım. Evet dedim yaptım. Ama dedim Mithat da yaptı. <laughs> Ben dedim ben yaptım. Ama dedim Mithat da oradaydı. Ben dedim bu sıraya döktüm. Mithat da dedim öbür sıraya ve öğretmen sandalyesinde dedim Mithat döktü. <laughs> Mithat zaten titriyor amına koyayım. <laughs> Ben Mithat C'ye gidiyoruz. Müdür yardımcısının odasına iniyoruz. <laughs> Ben Mithat'a şey diyorum. Oğlum diyorum ya takılma bunlar hep diyorum hani hikayeden bunlar yaşanıyor. <laughs> Allah'ım özür diliyorum ya Mithat'cığımdan. Gerçekten Mithat'cığım çok özür diliyorum. O dönemki benim piçliğime verdim kendimi. Gerçekten ee, kusura bakma kanka. Eğer bunu izlemiyorsundur ama ben buradan hani, hani pozitif enerjimi sana göndereyim. Durup dururken çocuk anla, derdini anlatamadı ya. Bir de ben suçlayınca komple anlatamadı. Ne oluyor lan? Gülme biti gönderilmiş. Çok teşekkür ediyorum. Bir de ben <clears throat> bir de eskiden çıkardı o da kimin onu gönderdi. Onu göremedik. Neyse sağlık olsun. Bir de çocuğa ben böyle bir suçlamada bulununca çocuk iyice kilitlendi böyle amına koyayım. Şey de yapamıyor. Hani ifade de edemiyor kendini. Ha tamam o zaman dediler gelin. Ben ben ben, ben yapmadım falan diyor böyle çocuk. Gitti yani çocuk. Türker'e nasıl atayım oğlum? Türker'in zaten annesi beden eğitimi öğretmeniydi. O son iki ders beden eğitimiydi yani. Türker annesinin yanında yani. Annesi biliyor yani Türker'in orada olduğunu. Diyemiyorsun ki yani Türker de buradaydı. Hatta Türker döktü hepsine ben eşlik ettim. Ben kalsa onu der. Onu o an düşündüm. Şimdi Türker'e bok atsam o sıyrılır yani aga. Onu bilirler yani orada olmadığını falan. Ben ama Mithat'ı da bilen yok. E beni de bilen yok. Ben Mithat'a direkt fokusladım ki sayımız arttıkça daha sağlamlaşırız mantığıyla. Yani en azından tek gitmeyeyim dedim. Hani bir bok olacaksa hep beraber olsun. Dönen sinemayı size anlatıyorum şimdi. Müdür yardımcısının odasına, müdür yardımcısı önden böyle gidiyor. Arkaya almış eline. Böyle gidiyor.
Babama da şey diyor. Hoca ne yapacağız falan yapıyorlar böyle, tamam bak makaraya bak. Amına koyayım. O, o zaman da biliyordum onun makara olduğunu. O zaman da o sinemayı yakalamıştım. Şimdi de biliyorum onların sinema olduğunu. Ben acayip rahatım yine ama. Mithat ama altına işeyecek, işedi işeyecek yani. Mithat'a da ben sal diyorum yani. Sal belki işersen falan bir aksiyon olur, çocuk çok korktu falan deyip bizi affederler falan. Ama ben hikayeyi biliyorum yani. Babam şey diyor falan. Babama şey diyor müdür yardımcısı. Hoca ne yapacağız şimdi diyor senin oğlanı. Babam da şey diyor. Benim oğlan değil yani bu ne yapılması gerekiyorsa yani kurallarda ne yapılması gerekiyorsa onu yapacağız. E ebenin ama o zaman beni kafama sıkın bir yere atın o zaman yani. Ben senin oğlunsam eğer yani bir şeyler yap yani, anladın mı? O noktada da bir kıytırt yani böyle hani de gençliğine denk gelmiş bir şey yaptı yani, anladın mı? Böyle bir hareket yapmış. Bana buradan hikaye yapıyorlar, anladın mı? Ulan ben mal mıyım ya? Beni amına koyayım işte beni salaklıyorlar. Lan yer miyim oğlum ya? O acayip rahattım o yüzden. Gittik abi yalandan müdür yardımcısı yalandan işte şey çıkarttırıyor falan. Form çıkarttırıyor. Kağıt fotokopi çektiriyoruz falan böyle amına koyayım. Zımbayla oynuyor falan. Hani bu terimleri de hani öğrenin ki zımba, ataç. Hani ne kadar böyle müdür yardımcısı item'ı varsa onları kullanıyor yani odasında. Bütün full skill adam yani, anladın mı? Ataç takıyor, zımbalıyor, kalem çıkartıyor, fotokopisini çekiyor, e, mürekkebini dolduruyor, bilmem ne yapıyor yani. Müdür yardımcısı ya, bravo de yani. Sen müdür yardımcısısın. Sen gerçek bir müdür yardımcısısın. Ataşla zımbayı da aynı anda kullanmazsın. Kullandı. Onun gerçekten orada yetkili bir insan olduğunu anlatması için bütün alet edevatını kullandı yani. Öyle söyleyeyim sana. Yani sen anla artık yani, anladın mı? Yasa çıkartıyor ya. <laughs> Hakikaten yani. Yeni bir yasa çıkartıyor. Makam yani, anladın mı? Farklı bir makamdayım yani. Neyse. Geldiler. Mithat altına kaçırdı kaçırdı. Böyle küçük kaçırdı galiba yani. Tam bilmiyorum. Mithat'a diyorum ki oğlum rahat ol. Ya rahat ol, ne olabilir ki diyorum ya. Yani en fazla ne olabilir? Benim hayattaki mottom buydu. Ya baba en son ne o yani tamam o olur bu olur ama en son ne olur? Bak hep bu düşünce beni siken düşünce de budur yani bu arada. Bu düşünce beni çok sikti. Ya ne olabilir ya? Ne olabilir? Bu yani. Mithat hafiften böyle gözleri doldu. Ben rahatım. Ben de işte şey modundayım ama. Öğretmenim kusura bakmayın. Özür diliyorum. Hani ot içmiş falan. <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Daha beter bir şey söyleyip. Hani sınıfta takılmıştık çocuklarla. Onun kafası falan da diyemiyorsun. <laughs> Sen öyle bir şey diyormuş. Bak da siktir ediyorlarmış. Neyse. <laughs> Ee, Baba evraklar hazırlandı. Bizi okuldan atıyorlar dedim herhalde artık en sonunda. Yani bu kadar evrağı, bu kadar şeye ben dedim hani bunları imzaladıktan sonra tekrar dedim o sınıfa girmem. Çünkü benim de bir kalitem var. Benim de böyle bir gururum var yani. Bana bu kadar evrak, bu kadar yazı imzalatıyorsan beni atacağım mı okuldan yani? Başka yolu yok çünkü. Bizden sonraki, öğleden sonrakilerin de dersleri iptal olmuş. Baba aslında sonrasında benim yaptığım öğrenilince bana öğrenciler gelip teşekkür ettiler. Cuma günümüz senin sayende ders yapmadık aga dediler yani. Dedim aga o zaman niye şikayet ettiniz amına koyayım, takılsaydınız ya. Bizlik bir durum olmadı diyor. Öğretmenler toplandı burası diyor. Şey alanına döndü diyor. Ama eyvallah falan diyor. Oradan mesela bağlantı kurdum. Oradan da bir bağlantı kurdum. O bağlantı bir dahaki sene ben hep sabahçı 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 gidiyordum. Babam da sabahçı olduğu için bizi de sabahçı yapıyordu. Niye böyle bir hastalıksa. Bir dahaki sene de ben o sınıfa denk geldim. E geçen sene yaptığım kıyaktan dolayı bir bağlantım vardı. O sene rahat okudum mesela. Anladın mı? Bir saygınlığım vardı yani. Neyse. Baba müdür abi şey diyor. E hoca ne yapıyoruz? İşte bunları o zaman ben çıkartıyorum evraklarını falan. Yalanlar yani, anladın mı? Böyle bir sinema dönüyor ki amına koyayım. Aşk-ı Memnu dönüyor yani o an orada. İşte onu çıkartıyor, onu kapartıyor falan filan. Sonra durdu. Bak şöyle bir vuruş var ya, bak şu vuruş bilen bilir. Bu. Hani yapacak bir şey kalmadı artık, sonuca bağlayalım olayı. Şu. Hani ne yapıyoruz? Ben bunları atmıyorum belli ki. Bu hareketi yaptığıma göre bunları atmayacağım belli ki ama bir alternatif çözüm söyleyin ki bana. Atmayayım yani. Yoksa hani ben de hani bu, bu kadar şovumu yaptım. Gerisini geri yani bu kadar şov yaptım artık atmam gerekiyor bunları. Atmayacağım ama yani bu hareketi yaptıktan sonra ben rahatladım zaten o hareketi gördükten sonra. Bir açıklama gelecek yani bu hareketten sonra. Hocam ne yapıyoruz dedi. Hala babamı soruyor. Ya müdür misin sen? Atıyorsan at. At. Keşke atsa da ben de kaportacıya falan gitsem. Erkenden hayata atsam diye bekliyorum amına koyayım. Hem de night kasarım. Kafasındayım yani o dönem. Neyse abi. Ee, beni atsalar da bir daha da gitmem okula ha. O dönem okuldan atsam bir daha hayatta gitmezdim okula. Ben atıldım aga. Yani ben, bana göre değilmiş. Açıklamamı da yapardım. Bana da göre de değilmiş. Beni attılar. Night kasarıma soru işareti atmışsın ya Bahar. Benim night kasarak aile geçindiren arkadaşlarım var. Sen ne anlatıyorsun ya?